Ee? Bismillah. Geri iniyorum ben. Geri iniyorum. Buradan geçeceğim. Ananı ha! Lan dayı var burada. Lan kurtar beni buradan. Öldürdüm. Oğlum ben o dayıyı gördüm. <laughs> Kulaklığı çıkartıyorum. Ne oluyor? Lan ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Sen bize ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben çok korkacağım. Hı! Hı! Mama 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 maestro. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Outlast oynayacağım. Biliyorum iki bin on üçte çıktı bu oyun. Umarım çok korkutucu bir oyun değildir. Çünkü şu an bile arkamda böyle sanki birisi varmış gibi bir hissiyat var. Ulan inşallah korkmam. Gidiyoruz da yani oyun ne ne değil bilmiyorum. Cidden korkmaya başladım.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend's seminar on Emerald Ash in Pueblo.
Arabayı kendi sürüyor herhalde. Ben bıraktım.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters over Silverthorne and Leadville.
Oğlum yanımda biri mi oturuyor? Ne oluyor?
Teams in the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation.
F M yüz yedi nokta dokuz. Ya bir şey söyleyeyim mi? Sağımda solumda biri varmış gibi hissediyorum abi. Bak. Gitti. Radyo gitti. Müdür bak benim kulaklığım çok iyi aman ha. Ne olacak? Oğlum kulaklığım çok iyi benim, söyleyeyim bak. Bir saçımı açayım ya. Ya kardeşim. Aç kapımı. Ee, el frenini çekti. Oğlum bir sağıma bakın, ben sağımda sanki adam varmış gibi hissediyorum da. Ee. Oyunun ne nasıl olduğunu hiç bilmiyorum abi. Bir bilsek bir anlatsak var ya. Şu manzara çok iyiymiş sol taraftaki. Al. Al, kapıyı kim kapatıyor? Abi kapıyı kim kapatıyor? Abi kapıyı açın. O kapıyı açın. Geri gidiyorum ben. Kapıyı açın. Kapıyı açın abi. Ses de full, birden karşıma birisi çıkarsa yemin ederim kalbim durar, oyunu durdururum. Acaba bu kapı mı açık? Lan Allah kahretsin, yarım saatten beri yer arıyoruz. To raise your commander please right mouse button. Tamam. Yukarı doğru yaptım mı tırmanıyor. Tırman kardeşim.
Space bar'a tıkla diyor. Tırman diyor. Tamam. Oğlum gerilim verme lan, gerilim verme. Ee? Bismillah. Geri iniyorum ben. Geri iniyorum. Ne oldu şimdi? Sağda solda kimse var mı abi? Oğlum bak sesler mesler, benim monitör falan büyük ha. Kulaklığın birini açayım mı? Ne yapayım? Abi kulaklığın birini açacağım. İlk başta çok korkmak istemiyorum oğlum bak. Kulaklığı çıkarttım. Oğlum bu oyun çok korkutucu. Ben kapatacağım ha. Dayı. Dayı tamam, korkulacak bir şey yokmuş. Oğlum ev sallanıyormuş lan, kulaklığı takınca korkmaya başladım. Bak kulağımın biri açık. Ananın şerefsizler. Bir küfür ettik. Ya ben normalde küfür etmem de refleks olarak küfür ettim. Aklım çıktı lan, evde bir şey var sandım. Oğlum devam edemeyeceğim gibi. He. Geçmeye mi çalışıyoruz? Geçelim. Buraya girecek miyiz? Girelim. Ya oğlum ne kapatıyorsun? Aç kapıyı ya. Oğlum ben bu oyunu niye oynuyorum ki ya? Ya niye yani? Niye? Amaç ne yani? iki üç arkadaşım gülecek diye niye ben bu oyunu oynuyorum ya? J'ye bas diyor. Vallahi oğlum bu oyun hiç korkutucu değilmiş gibi geliyor da çok korkutucu bir oyuna benziyor. Buradan girecek miyiz? Oğlum bizi niye buraya sokuyorsun? Ben ömrü hayatımda hiç böyle bir yere girmedim ki. Al heh, burada da var, al damı akıtıyor. Bizim dam da akıtıyor. Bak gidiyoruz değil mi?
Oğlum ses geliyor. İnancın olsun oyunu kapatırım bak. Ne var burada? Atladım aşağı. Kütüphane. Oğlum kütüphaneye hiç gidesim yok daha. Ananı! Ananı! Aklım çıktı oğlum. Vallahi oynayamam ben bu oyunu ya. Vallahi oynayamam. Vallahi iki üç arkadaşım gülecek diye ben böyle şeyler yapmayayım kendime ya. Her seferinde böyle bir şey olacaksa eğer. Oğlum Allah'tan bir kulaklığım kapı açık. Yemin ederim. O da kapalı olsa yani. Daha demin önüme geldin ya daha demin. He, adamın biri gelmiş. Oğlum ben niye bu kadar çok korktum? Evet emmi. Çok korktum ha. Hareket ediyor mu bu? Kafası yok. Oha! Lan biz de öleceğiz o zaman. Ne diyor?
They killed us. They got out. The variants.
Beni buradan çıkart diyor.
You can't fight them. You have to hide.
Find divide.
Can unlock the main doors from security control.
Lan ölmesin lan dayı. Tutun lan.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Oo, gazı yemiş ölmüş bu. Dayı gidiyorum. Aha vallahi lan dayıyla konuşacağız diye şarjımız bitti. Oğlum korkuyorum ha. Ya yemin ederim iki üç arkadaşım gülecek diye yaptığımız muhabbete bak ya. Heh, aç kapıyı. Oğlum orada bir hareket ediyordu. Gördüm. Orada bir hareket ediyordu, gördüm. Yok.
Buradan geçeceğim.
Little pig.
Ananı ha! Lan dayı var burada. Lan kurtar beni buradan. Öldürdü. Oğlum ben o dayıyı gördüm. <laughs> Hemen kulaklığı çıkartıyorum yalnız. Oğlum çok çok gerçekçi çünkü.
And who are you?
Çok gerçekçi. Daldım içeri lan. Dayının önünden geçeceğim. Oğlum bunlar oh yayılmışlar ha. Yayılmışlar da ben kulaklığı takıyorum hala, bak korkmaya başladım. Televizyon izliyor bir de yeğenlerim. Emmilerim Allah aşkına korkuyorum. Yapmayın etmeyin ya. Ya ben niye bunu yapıyorum ki? iki üç arkadaşım gülecek diye gerçekten yapmamam lazım ya. Masa güzelmiş. The key card is security control diyor. Saçımızı açtık da iyi mi ettik kötü mü ettik anlamadım. Bu dayılar hep bağıracakmış gibi bana var ya. Ananı! Lan dayı! Mahsus sallıyor. Biliyordum da bu dayıda bir iş olacağını biliyordum ya. Top! Tekme atamıyor mu buna ben? Bu dayıda bir iş olacağını biliyordum ben ya. Biliyordum da. Şimdi öbür dayılar da üstüme atlayacak. Yok dayı ya. Aha elektrikleri kesti. Hmm. Adam geliyor geliyor geliyor. Geliyor, beni görmez herhalde.
You were here, weren't you?
Koku alıyor.
Little pig.
Beni görmedi görmedi.
I'll find all yours.
Beni görmedi görmedi.
Görmedi. Git dayı. Hayatımız gerilim zaten. Allah'tan buraya saklamamışım ha. Şu pencereden bakayım. Şimdi şunu açalım. Şunu da bir açalım. Dayımız çıktı. Ses etme. Aha yakaladı beni, yakaladı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Sol. Kapıyı kapattım. Öbür taraftan gelebilir. Lan dayı beni mi takip ediyorsun? Ne yapıyorsun? Evet beni takip ediyor. Benim de solda oraya. Saklan lan saklan. Vallahi kırdı kapıyı geldi. Aha hani saklanıyorduk orada. Şaplığa vurdu vallahi kafaya yine. Kapıyı kapatalım da biraz gelmesi zorlaşsın. Hah şunu açacağım ya. Aç bunu. Saklan, saklanma var mı burada? Aa vallahi yine şaplığa vurdu. Lan geliyor lan. Çık kapının oradan çık. Buradan sağa döneceğim. Heh, buradan buradan atladım mı? Hemen buraya gideyim. Şimdi seni açmam mı lazım? Hı. Tamam. Ne oldu? Ya bu muydu yani? Aa geliyor bu dayı, yine geliyor. Kaç oğlum. Ben bu dayıyı nasıl öldüreceğim? Hı. Şimdi iletişim odasına yeniden şey yapacağız. Hayda.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave.
Ne oluyor? Gel lan gel lan gel. Peki dayı var. Lan. Lan ben sana yardım etmeye çalışıyorum, sen bize ne yapıyorsun? He, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu sefer çok korkacağım. Ne diyorsun sen? Lan vurma, vurma. Lan vurma, vurma, vurma. Manyağa bak, kafa atıyor duvara. Ananına. Ne bağırıyorsun? Tüylerim diken diken oldu.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Bağırma lan.
Oh! Hey, you. Oh, I.
Yardım edelim. Follow the blood. Kapı diyor açıldı diyor. Kapı diyor kapandı diyor. Nereye gidiyoruz? Altın kaplama ha burası. Kaplamayı yapmışlar vallahi. Kapı kilitli. Ne, ne yapıyorsun? Şaplığa vuracaksın şunun ensesini köküne. Allah Allah. Niye vuruyorlar lan o kadar çocuğa? Bir de copla vuruyorlar ha. Nereye girdik? O ayı gelecek bana biliyorum ya. Aha, yukarıda bir yer açıldı. Hemen buraya bir çıkarım ben. Bu tünelden geçerken de kendimi şeyde gibi hissediyorum. Gora'da var ya. Gora'da. Hey adam. Aha ne oldu lan? Çüş dana. Sığ bir tane daha vurursa ölürüm. Kaç. Kaç. Yangın var, yangın var burada. Lan patladı, düştük, öldük. Lan ölmedik lan, ölülerin üstüne düştük lan.
Aha, aha geldi ayı. Kaç. Kaç geliyor, kaç kaç kaç. Geliyor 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 geliyor, kaç. Vallahi yakalayacak bu sefer. Nereden yol bulabiliyorsam oradan gidiyorum da. Aha dayılar var. Lan ne gerilim veriyorsun lan manyak, korkuttun bizi. Gene mi o dayı? Al işte. Heh, bu başka dayı. Lee Sin. Gelin lan size yardım edin yeğenlerim. Lan bir dur lan, sakin ol. Vallahi kapı açılmıyor dayı. Hı, yukarı çıktım.
I'm gonna need some help getting clean.
Lan vallahi kapılar kilitli. Kapılar kilitli. Lan ne oldu lan? Tüm tuşlara basıyorum. Kurtuldum kurtuldum kurtuldum. Oğlum bura nasıl bir hapishane ya?
The dead will perform on the living.
Şimdi bir arkamdan kolumu da tutar. Vallahi iki tane de kulaklığı taktık var ya. Şu an korkudan altıma sıçıyorum. Allah senin belanı versin. Heh, atlamış atlamış.
Go your fucking self. Everybody, everybody.
Lan ne vuruyorsun manyak?
You just made us look in at our own reflection.
Allah Allah, adama bir şey yapmadım geldi yumruk attı. Aha tuttu beni vallahi. Bırak bırak bırak. Mouse'u sallayacağım. Bırak. Koş koş koş. Hızlı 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 hızlı. Yenge. Tamam tamam sakin ol. Adama da yenge dedik var ya. Buradan herhalde aşağı gideceğim. Kan izini mi takip etsem karanlığa mı gitsem? Oğlum kan izini takip etmeyeceğim bu sefer. Karanlığa gideceğim. Kapı kilitli, kapı kilitli. Saklamak için yer var.
Kanda ne var kanda? Burada bir tünel var. Atla tüneli hemen. Kanalizasyon. Lan nereye gidiyoruz lan biz? New find a way our secret. Ölüler var burada. Buradan su geliyor. Bir buranın içine gidelim bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Aa, burada bir boşluk var. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Buradan gideceğiz. Işığı kapatıp şu köşeye saklanacağım. Belki ayı beni bulamaz. Ne oldu lan ayı? Bir bakalım sağımıza solumuza. Şu alandan geçeceğiz herhalde. Bunlar ne lan böyle? Evet. Bunu bir açalım. Şuradaki bataryamızı alalım. Pil ha bu. Şuradan bir geçelim hemen. İnşallah ayı burada değildir. Şuradan da bir geçelim. Aha ayı burada. Ayı burada. Ayı burada. Lan ayı burada. Ayı burada. Ulan ayı. Ulan ayı. Bitirdin bizi be. Canavar mı diyeyim buna? Ayı mı diyeyim? Ne diyeyim bilemedim. Ayıya da hakaret etmiş oluyoruz.
Şu kapımızı bir kapatalım. Açalım bunu da. Win. Bataryamızı aldık. Ayı geldi, ayı geldi. Lan ayı vurma. Heh, buradan aşağı ineceğiz. Şimdi diyor ki bana oyun kulaklığını çıkart kardeşim, kulaklık takıyorsan. Daha ne kadar ineceğim? Bundan sonrası cehennemin dibi. Çık, çıkıyoruz, gidiyoruz bakalım bak. Beni gördü lan. Lan gidersem öleceğim işte. Beni gördü vallahi, çıkar çıkmaz kafayı şaplığa vuracak bana. Find ever of severs. Go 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 go. Ne oluyor oğlum lan, ne oluyor? Mı geçeceğiz? Geçelim. Karşımıza inşallah birisi çıkmaz. Sağdan gittik. Burada kimse var mı? Yok. Çık yukarı. Hı! Hı!